Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün sizler için yine çok güzel bir tarif hazırladım. Sahur için, iftar için yapabileceğiniz yumuşacık patatesli ekmek tarifi veriyorum. Bu güzel ekmeği nasıl yapmışım hemen tarifine geçiyorum. Püf noktalarını ve ayrıntılarını kaçırmamanız için videomu baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Önce patateslerimizi haşlanması için ocağa alıyorum. Patateslerim haşlandı. Şu şekilde gördüğünüz gibi suyu iyice çekildi. Altını kapattım. Biraz soğuması için bekletiyorum. Bu sırada hamuru yoğurmaya başladım. Yarım su bardağı süt ekliyorum. iki buçuk su bardağı su ekliyorum. bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve şöyle üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Şeker ve maya erimesi için şöyle bir karıştırdım. Diğer malzemeleri sırayla eklemeye devam edeceğim. Şimdi ununu ekliyorum. yedi su bardağı un kullandım. Su bardağı ölçüsü iki yüz milimdir. Kontrollü olarak ekledim ununu. bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şimdi hamuru yoğurmaya başlıyorum. Kalan unu da ekleyerek hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun ununu eklerken mutlaka kontrollü olarak ekliyorum. Sizler de o şekilde yapın. Çünkü markadan markaya un ölçüsünde farklılık olabiliyor. Hamurumuz yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Bu aşamadan sonra un eklemiyoruz. Elimi sıvı yağ batırarak hamuru toparlıyorum. Ve iyice pürüzsüzleşene kadar bu şekilde yumruklayıp yoğurdum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak bakın. Tamamen pürüzsüzleşmesi için biraz bu şekilde yoğurmaya devam ettim. Ve bu aşamaya geldikten sonra hamurumuzun patateslerini ekliyorum. Haşlamış olduğum patatesleri rendeledim ve hamurun içerisine bu şekilde ekledim. Şimdi hamur tamamen patatesleri yiyene kadar iyice tekrar yoğuruyorum. Hamura patatesler tamamen karıştı. Üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Ve gördüğünüz gibi mayalandı. Şimdi üzerini açıp bezelere ayıracağım. Hamurumuz yumuşak bir kıvamda olduğu için yapışmaması için elimi sıvı yağ batırarak çalışıyorum.
Hamurdan parçalar koparıp bu şekilde yuvarlayıp beze yapıyorum. Hamurun içerisine eklediğimiz patates sayesinde ekmeklerimiz pufur pufur yumuşacık ve çok lezzetli oluyor. Ayrıca bu ekmeklerin sindirimi de çok kolay oluyor ve iki üç gün geçse bile kesinlikle bayatlamıyor arkadaşlar. Bezelerim hazır. Şimdi ekmeklerimi yapmaya geçiyorum. Ekmekleri açarken oklava ya da merdane kullanmayacağım. Elimle açacağım. Tezgaha biraz sıvı yağ sürdüm. Bu şekilde parmak uçlarımla hafif hafif bastırarak ekmeği genişletiyorum. Ve şu şekilde parmak izleri yapıyorum ekmeğin üzerine. Şimdi açtığım ekmeği pişirmeye geçiyorum. Bu kadar açılması yeterli. Hemen önceden ısıttığım tavanın içerisine alıp altını üstünü çevirerek pişiriyorum. Sizler de iftar sofralarınız için, sahur sofralarınız için bu ekmeği mutlaka yapın. Hemen hamurunu yoğurup tavada pratik bir şekilde pişirebilirsiniz. Bu ekmeği yaptığınız zaman da dışarıdan ekmek almanıza veya pide almanıza da gerek kalmayacak. Evde ekmeğimi kendim yapmak istiyorum diyen herkes için çok ideal bir tarif. Mutlaka bu tarifimi deneyin, kaydedin ve sevdiklerinizle de paylaşın. Ekmeklerimizi pişirirken fazla bekletmeden hızlı hızlı çevirerek pişirelim. Aksi takdirde ekmeklerimiz kurur. Ve ekmeğim pişti, hemen alıyorum. Mutlaka bir bezin üzerine alalım ki hamur olmasın. Altı terleme yapar yoksa arkadaşlar. Pişen ekmeği bu şekilde bezin üzerine aldım. Diğerlerini de aynı şekilde elimle açıp pişirmeye devam ettim. Tüm bezeler bitene kadar aynı işlemi tekrar ettim. İster iftar için, ister sahur için bu ekmeği yapıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Hem yemeklerin yanında hem de sahur için üzerine sıcakken tereyağı sürüp peynir vesaire ekleyerek tüketilebilir. Çok lezzetli oluyor. Şimdi ekmeklerimin hepsini pişirdim. Şöyle sizlere yumuşaklığını ve içini de gösterip videomu tamamlayacağım. O kadar yumuşak oldu ki arkadaşlar, bakın şu şekilde gösteriyorum sizlere. iki üç gün geçse bile yine bu yumuşaklığını koruyor bu ekmekler. İçerisine eklediğimiz patates sayesinde oluyor bu.
Sizler ekmeğimin iç dokusunu izlerken ben de videomu tamamlıyorum. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni ve güzel tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.